Seçeneklerde kare, teke, erik, kira ve atik kelimelerinin karşılıkları sayısal olarak verilmiştir. Hangisi atiğe karşılık gelir? Şimdi baktığımız zaman iki tane K harfiyle başlayan varsa şıklarda iki tane aynı harfle başlayan 1, 1 vardır. Dolayısıyla bunların biri kare, biri kiradır. Ama ben K harfinin 1 olduğunu buradan çıkartıyorum. Dolayısıyla atikteki 1 dördüncü rakamda olacağı için ya budur ya budur. Daha sonra buradan baktığımda ben ilk harf olan A'yı bulmam gerekir. Şimdi karede, ikincide, kirada, dördüncüde bulunan A, karede, ikincide, kirada, dördüncüde ise A harfi de 2 demektir. Dolayısıyla 2 ile başlayacağı için, 1 ile biteceği için atik 2461.